Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ithalat, ihracat meselelerinden bahsedeceğim biraz. Ekim ayında ihracatın ithalatı karşılama oranı %93 olarak gerçekleşmiş. Bu Türkiye açısından umut verici bir gelişme. Ama önce şöyle bir ihracatın ithalatı karşılama oranı üzerine biraz konuşalım. Bu ne demek? Arkadaşlar, bir ülke aldığından daha fazla mal satıyorsa ihracatı ithalatına göre fazla veriyor demektir. İthal ettiği mal, ihraç ettiği maldan fazla ise ihracatından daha fazla mal ithal ediyor ve açık veriyor demektir. Bu da şu anlama geliyor. Siz 100 birim mal ithal edip 90 birim mal ihraç ederseniz o aradaki 10 birimlik farkı bir şekilde kapatmanız gerekir. Bunu bazen vergilerle kapatırsınız, bazen dış borçlanma ile kapatırsınız ama kapatmanız gerekir. Şimdi ülkemizde de bu açık 2000'li yılların başından itibaren kapanma eğiliminde. Son dönemde ise ihracat odaklı ekonomi politikasıyla bu kapanma ivme kazanmış durumda. 2000'lerin başında %50'lerde iken ihracatın ithalatı karşılama oranı günümüzde %93, Ekim ayı itibariyle söylüyorum, sadece Ekim. %93 gibi bir rakama bile ulaşabilmiş durumda ki bu umut verici bir rakam. Aynı zamanda Cumhuriyet tarihinin ihracat rekoru da kırılmış durumda. Bu da güzel bir gelişme. Özellikle küresel krizin tüm dünyayı etkilediği bir dönemde bu gibi iyi haberler almamız güzel. Şimdi arkadaşlar, ihracatın ithalatı karşılama oranı çok önemli. Şundan dolayı çok önemli. Bir ülke aldığından fazla mal satmıyorsa ve bu aradaki açığı kapatacak bir kaynağa da sahip değilse, bu kaynak zaman zaman yeraltı kaynaklar olur, madenler olur. Zaman zaman işte insan kaynağı olur. Bazen de hegemonik güç olur. Bu kaynaklardan birine sahip değilse her geçen yıl fakirleşecek, her geçen yıl bir önceki yıla göre daha da geriye düşerek küresel piyasalarda rekabet gücünü kaybedecektir. Bu açıdan bu çok önemli bir parametre. Şimdi arkadaşlar, dünya üzerinde bizim gibi açık veren ülkeler olduğu gibi fazla veren ülkeler de var. Mesela Almanya onlardan birisi. Geçtiğimiz yıl 299 milyar dolar fazla vermiş. Yani bu inanılmaz güzel bir rakam. Bu Almanya için şu demek. Alman halkı 299 milyar doların içerisinden refah payı aldı demek. Alman yatırımcısı küresel piyasalarda yeni yatırımlara çok ucuz finansman buldu demek. Yani elinde nakit var, likit var, finansman var. Bu da onun yatırım gücünü artırdı demek. Alman devleti için ekonomik istikrar, işte kur baskısı gibi şeylerin söz konusu olmaması demek. Yani bu ekonomik bağımsızlık için olmazsa olmaz işlerden birisi. İnşallah biz de en kısa zamanda aldığımızdan fazla satan ülkeler arasına gireriz. Dileğimiz bu yönde. Açık veren ülkeler de var bizim gibi. Bizden çok daha fazla açık veren ülkeler var. Mesela Amerika dünyanın en fazla dış ticaret açığı veren ülkesi. Diyeceksiniz ki şimdi ya Amerika büyük bir ekonomi, küresel bir güç, iktisadi anlamda nasıl en fazla dış ticaret açığı veriyor? Hani dedim ya, bu açığınızı kapatabilecek bazı şeylerinizin olması lazım. Mesela diyelim ki bir Suudi Arabistan pek bir şey üretmese de dış ticaret açığını kolayca doğal kaynaklarıyla kapatıyor. Yani yeraltı kaynakları onun dış ticaret açığını kapatıyor. Bizim gibi ülkelerde yani yeraltı kaynaklarımız nispeten fakir olduğumuz için biz daha çok bu açığı ya borçlanarak ya da vatandaşın üzerine binecek işte yeni zamlarla kapatıyoruz. Yeni vergilerle, yeni zamlarla kapatıyoruz maalesef. Yani bir noktada biz bu sattığımızdan fazla almak olayının zararını görüyoruz. Bu nedenle bazı arkadaşlar zaman zaman isyan ediyorlar, gençler. Diyorlar ki işte biz iPhone'da kullanmak istiyoruz, ucuz ucuz arabaya da binmek istiyoruz, işte ucuz PlayStation istiyoruz falan. Yani ucuzdan kastım işte vergi yükü düşük anlamında ucuz. Yoksa hani onun bir satış maliyeti her halükarda var. Ama biliyorsunuz bir takım lüks malların üzerinde ülkemizde büyük vergi yükü var. Bunun en temel sebeplerinden birisi de dışarıdan gelecek ithal malı sınırlandırmaya çalışmak. Yani arkadaşlar devlet size diyor ki iPhone kullanma kardeşim. İçeriden muadillerini kullan. Çünkü diyor bu açık dönecek hepimize birden mal olacak. O nedenle diyor bu malın ithalini bir şekilde engellemeliyim. Gümrüklerde engelleyemiyor çünkü işte ticaret anlaşmaları var. Gümrüklerde siz bir gümrük vergisi koyarsanız işte karşınızdaki diğer ülkede hemen bir gümrük vergisi koyar. Ve dış yani ikili ticaret karlı olmaktan bir anda çıkıp bitebilir. O nedenle bizde uygulanan sistem daha ziyade tüketiciyi caydırmak yönünde. Şimdi Amerika'ya da değineyim biraz. İşte Amerika çok büyük, işte dünyanın en büyük dış ticaret açığını verirken nasıl ayakta kalabiliyor? O da arkadaşlar Amerikan devletinin gücü vesaire değil maalesef. Şöyle, tabii bir devlet gücü var ama devletin kendi politikalarından kaynaklı bir devlet gücü oluşmamış. Yani bu iktisadi güç bu şekilde oluşmamış. Neyse orası şöyle kenarda dursun. Amerika dış ticaret açığını arkadaşlar küresel piyasalardaki dolar hegemonyasıyla çözüyor. Mesela biz ne dedik? İşte Almanya 299 milyar dolarlık fazla vermiş. Yani bir birim olarak doları kullanıyoruz. Yani para birimi olarak. Dünyada akla para denildiği zaman dolar geliyor. Bu da Amerika'ya inanılmaz bir güç sağlıyor. Şöyle güç sağlıyor. Arkadaşlar açığı varsa tonlarca kağıdı paraya çeviriyor ve o açığı bir şekilde kapatıyor. Şimdi bazı arkadaşlar şunu söyleyebilir. Ya Ramazan para basmak, işte para arzı içeride enflasyonu patlatır. İşte Amerika'da biz yüksek enflasyon görmüyoruz. Hatta yani para arzını bu şekilde fazlaca artırırsan yüksek değil, işte böyle çok çok yüksek enflasyon görülür. Ama Amerika'da yani enflasyon gayet makul seviyelerde seyrediyor. Bunu nasıl sağlıyorlar? Şimdi Amerikalıların yaptığı temel bir şey var. Bu parayı kendi iç piyasalarına sürmüyorlar arkadaşlar. Bu parayı nereye sürüyor? İşte bütün dünya Amerikan dolarını kabul ettiği için, bir değer olarak kabul ettiği için çıkartıyor, basıyor doları, götürüyor işte Türkiye'ye, götürüyor Irak'a, götürüyor işte Arabistan'a, götürüyor Mısır'a, götürüyor Avrupa devletlerine ve bunun karşılığında mal ve hizmet satın alabiliyor. Bu da ne yapıyor? Onun dış ticaret açığından kaynaklı o zarar etme durumunu ortadan kaldırmış oluyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki değersiz kağıtlara verilen Bu değersiz kağıtlara atfedilen bu değeri diğer insanlar bilmiyor mu? Yani hani bunun yalancı bir değer olduğunun farkında değil mi? Aslına bakarsanız iktisatla uğraşan herkes bunu bilir ama şöyle bir durum var. Dedim ya hani Amerikan devletinin başarısı değil bu. Kimin başarısı? Küresel piyasaları kontrol eden büyük para babalarının diyelim, öyle bilin. İşte büyük zenginlerin ayakta tuttuğu bir şey bu. Şöyle arkadaşlar, mesela bir milyarder iseniz dünya üzerinde, dolar milyarder iseniz, doların o elinizdeki kağıdın aslında itibari bir şey olduğunu, bir değer ifade etmediğini, arkasında bir değerin olmadığını bilirsiniz. Ama kesinlikle şunu söylemezsiniz. Bu değersiz bir kağıt demezsiniz. Çünkü sizin alacağınız da vereceğiniz de, yani borcunuz da alacağınız da bu kağıda endeksli. Bu kağıt değerli olarak tanındığı süre boyunca sen zengin olursun. Yani milyarder olarak kalmaya devam edersin. Ama günün birinde işte dünyada yaşayan insanların büyük çoğunluğu şöyle bir şey söylese, dese ki kardeşim biz itibari değersiz dolara para vermiyoruz artık. Yani değer vermiyoruz artık. Biz onunla bizden mal ve hizmet satın alamayacaksın dese, dünya inanılmaz bir küresel krizin içerisine girer. Ekonomi bir anda durur. Belki milyonlarca, milyarlarca insan bir anda işsiz kalır. Ve dünyanın yaşadığı yalancı refah balonu bir anda patlar. İşte o yüzden dolar balonu o kadar büyümüş ve o kadar şişirilmiş ki patladığı zaman dünya üzerinde sen, ben, biz, siz, hepimiz zarar görecek noktadayız. En azından bugünkü refahımızdan bir noktada taviz vermek ya da vazgeçmek durumunda kalabiliriz. O yüzden Amerika elindeki bu şansı dış ticaret açığını kapatarak kullanıyor. <clears throat> Onlar da bu şekilde yapıyor. Sözün özü arkadaşlar, biz ihracatımızı artırmak durumundayız. İthalatımızı minimize etmek durumundayız. Bizim yeraltı kaynağımız yok, hegemonik gücümüz yok. Yani ödediğimiz bedeli de biz ödüyoruz. Yani halk olarak siz ödüyorsunuz, ben ödüyorum. Herkes bu açıktan kaynaklı bedeli ödüyor. O sebeple biraz daha bilinçli olmakta fayda var. Tüketici olarak bilinçli olmakta fayda var. Mümkünse ithal mallardan kaçınmakta fayda var mesela. Mümkünse bir şeyler ihraç etme gayreti içerisinde olmakta büyük fayda var. Yani küçük büyük demeden bir şeyleri yurt dışına satmak gerçekten çok büyük öneme sahip. Düşünün siz konfeksiyon işletiyorsunuz.
Almanya'ya tişört sattığınızı düşünün. Almanya'dan ne alacaksınız? Döviz alacaksınız tişört karşılığında. Tişörtü verdiniz, ürettiniz, bu ülkenin bir değerini oraya verdiniz ve oradan döviz aldınız. Bu ne olarak dönüyor? İhracatın ithalatı karşılama oranı olarak dönüyor. Fazla verdiğiniz zaman o döviz burada kalıyor arkadaşlar. Yani sizin ülkenizde kalıyor. Sizin ülkenizde o paranın kalması demek, sizin yatırımlarınızı artırabilmeniz demek. Sizin halka refah payı dağıtabilmeniz demek. Sizin iktisadi anlamda devletin iktisadi anlamda bağımsızlaşması demek. Bağımsız olabilmesi demek arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.